Ve şey dip birizdeki, dip birizdeki bir şey de dedi, dip birizdeki de kaç tane diki var?
Zaten mutfak da orada değil orada.
Ha, mutfak dekörü
Öyle kafanı falan sallayıp benim sinirimi bozma.
Bak ben seni korumaya çalışıyorum, anlıyor musun? Çalışıyorum.
Bence her renginden almalısın onu.
<laughs> Alayım değil mi?
Ne bu ya? Ne lan bu, ne bu?
Ne oldu? Gücüne mi gitti?
Gücüme gitti tabii.
Ha, bu ne bağırış çağırış arkadaşlar.
Bakalım. Olmaz olmaz sevgilim, olmaz olmaz demeyiz.
Masraflılar. Aslında hemen sonundan... O kadar saçma oldu ki giremedim. Ne güzelliği abi ya.
Ne yapıyorsun lan?
Ya bir şey yok, sadece sakin ol bebeğim.
Ne yapıyorsun lan?
Aman.
Ben üzgünüm.
Yatsın kalksın. Artık nereye vereyim?
Flört ederken bizi oyalama be!
Sacit bir şey desene abi ya.
Şayka.
Flört ederken bizi oyalama be!
Ben birinci bölümden beri...
Ya. Ama onu uzun boylu bak.
Bütün bayat ekmekleri atılıyor. Arkadaşlar son cümleyi bilen varsa söylesin bana ya.